Ukraynalı asker Vlad Zadorin'in son görüntüsü bu oldu. Karadeniz'deki Ziminyi yani Yılan Adası'nda görev yapıyordu. Teslim olmayı reddedince silah arkadaşlarıyla birlikte ölüme gitti.
Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием.
Perşembe günü iki Rus savaş gemisi Yılan Adası'nı kuşattı. Ardından geminin kaptanı Ukraynalı askerlere telsizden teslim olun çağrısı yaptı.
Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием.
Rusya'nın askerlere yaptığı uyarı ve Ukraynalı muhafızların verdiği cevapların ses kaydı sosyal medyaya düştü. Ukraynalılar teslim olun çağrısını reddetti ve savaşarak öleceklerini belirtti. Ardından Rus donanmasına ait Moskova ve Vasil Bykov gemilerinden bu küçük adaya ateş açıldı. Ukraynalıların direnişi beş saat sürdü. on üç Ukrayna askeri öldü. Ada Rusların denetimine geçti.
Зміїний, захищаючи його до останнього. Всі хлопці, прикордонники, геройські.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, on üç askerin adayı kahramanca savunduklarını ve ailelerine madalya takdim edileceğini söyledi.